Erken seçime ihtiyaç var mı sizce, yok mu?
Yok. Şu anda iyi gidiyoruz.
Neden yok?
Çalışan insan ilerler. Ama oturan insan, yatan insan hep yatıyorlar burada.
Peki olası bir
Çalışalım yani, mücadele edelim. Her şeyi dışarıdan beklemeyelim. Kendimiz üretelim, kendimiz yapalım.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti gene devam. Osmanlı'yı getirecek inşallah.
Osmanlı.
Osmanlı tarihimiz gelecek. Atamız gelecek yani.
Sizce Türkiye geneli bu rejim değişikliğine nasıl karşılar?
Nasıl?
Bu rejim değişikliğini Türkiye nasıl karşılar? İnanıyor musunuz böyle bir değişimin olacağına?
Osmanlı olarak, isim olarak değişmez de Türkiye Cumhuriyeti devam eder.
Türkiye Cumhuriyeti'ni değiştirip.
Ama Osmanlı'nın yaşantısını insanlara yönlendirir.
Yönetim şekli bakımından mı öyle istiyorsunuz? Saltanatlı, halifelik.
Şimdi şu memleketi kalkındırmak isteyen insanlar yok yani. Kalkmasın istiyorlar. O CHP zihniyeti yıllardır öyle zaten. Onlar iş yapmaz ki. Onlar oturur, tamam mı? Bize virek, biz yiyek, içek, gezek, tozak. Bu düşünce yani.
Teşekkür ederiz. Kayseri milletvekillerini nasıl buluyorsunuz? Halkla ilişkiler, faaliyetler konusunda.
Hiçbir aktif bulmuyorum.
Şehre katkı konusunda.
Hiçbir katkı aksine azaldığını düşünüyorum.
Eskiden daha mı fazlaydı?
Tabii ki.
Ne düşünüyorsunuz? Bu azalma sebebi nedir peki?
Azalma sebebi siyaset. Başka bir şey değil. Siyaset.
Peki olası bir cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben şu anki hükümeti ben tasvip etmiyorum.
Peki kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kim yıkarsa ona vereceğim.
Şu an bir adayınız var mı, beğendiğiniz bir isimler?
Yani yok, adayım yoktur ama kim yıkacak olursa, kim öncelik olursa ona vereceğim.
Peki.
Ona vereceğim.
Kartımızda erkeklerin kalbine giden yol nedir?
En güzel güler yüz, tatlı dil, yemek o. En güzeli tatlı dil olacaksın, güzel olacaksın. Ondan sonra hiç sormayacaksın nereden geliyorsun diye. Değil mi?
Eşinize ne söylemek istersiniz buradan?
Eşim yok ki, ben hiç evlenmedim.
Evlenmediniz hiç. Peki ne tavsiye edersiniz bu konuyla ilgili?
Vallahi evlenme konusunda çok seçici olsunlar.
Evlenme konusunda.
Bir ara konuşsunlar, gezsinler, anlasınlar birbirini. Evlilik kolay bir şey değil yani bence. Evleniyorlar, ertesi günü bir bakın 3 ay 4 ay sonra adliyenin kapısını bekliyorlar.
Peki. Özel değilse sorabilir miyiz?
Doğru.
Siz neden evlenmeyi hiç düşünmediniz?
Vallahi niye evlenmedim? Bir ara okudum. Ondan sonra beğenmedim kimseyi. Şimdi de evlenmek istemiyorum açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Güven yok. Ne erkeklere güven var şu anda ne kadınlara. Hepsi bir tuhaf olmuş. Hepsi para. Arabam var mı? Param var mı? O kadar.
Maddi şey.
Maddi.
Anladım. Teşekkür ederiz. Kartımız. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin?
Hande Ünsal'la çıkmak isterdim.
Neden peki?
Ya iyi birisi yani. Hoşuma gidiyor. Şarkılar güzel.
Yemeğe giderken yanında 3 şey götürme hakkın olsa bunlar ne olurdu?
<laughs> Güzel soru. Birincisi güzel bir parfüm olurdu. İkincisi de güzel bir saat olurdu. Üçüncüsü de güzel bir Hande Hanım'a yakışacak bir çanta olurdu.
Peki, teşekkür ederiz. Türk tarihinin en iyi lideri kimdir sizce?
Türk tarihinin en iyi lideri.
Size göre en iyisi kim?
Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Peki şu an Atatürk sizi duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Beni duyuyor olsa paşam bu ülkenin hali ne olacak böyle diye sorardım ona.
Ne mesaj vermek isterdiniz peki?
Geleceğimiz iyi değil yani. Geleceğim, gençliğin geleceği hiç iyi değil.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Biz geldik gidiyor. Benim düşüncem öyle.
Sebebi nedir?
İleriyi iyi görmüyorum hiç. Gençlik çok çılgın gidiyor.
Geçmişe dönecek olsan hayatında ilk neyi değiştirirdin?
Sigarayı bırakmak isterdim.
Neden ilk sigara?
Hem cebe hem sağlığa zararlı.
Peki gelecekte gerçekleştirmeyi istediğin en büyük hedefin nedir?
Gelecekte
Hani kardeş?
kendi işimi kurup kendi ayaklarımın üstünde durmak.
O ağacı oldum, hadi canlıyım baba la.
Ne hayalin var peki iş konusunda?
Yani o da bana kalsın. Hayal diyelim. Yani gerçek olur, gerçek olmaz.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Benim partim yok. Ama Recep var. Recep Tayyip Erdoğan var yani. Yok parti, benim partim yok ama Recep Tayyip Erdoğan var yani. Menümde o var.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ne söylemek istersiniz buradan?
Buradan söylemek istediğim tek şey varsa kendisine önce selam söyle. Selamım olsun buradan kendisine selamlar. Eğer mümkünse emeklilere o ikramiyeyi vermesin, emekliler adına zon endüstriyel kursun. Yani enerji kurabilir, emekliler bankası kurabilir, emekliler silah sanayisi kurabilir, emekliler bilmem tank sanayisi kurabilir, emekliler uçak sanayisi kurabilir. Yani kurabilir de kurabilir yani.
Peki teşekkürler.
Devletin işi bitmez.
Sağ olun. Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye veririm yine ben.
Peki bir AK Parti seçmeni olarak DEM Parti ile olan ittifakı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yalnız AK Parti ben şunu karanlıyorum. Maaşlarımızı artırmadı bizim. Ondan sıkıntı var bize.
Ekonomik olarak.
Ekonomik olarak sıkıntı var. Bunları düzeltmesi lazım.
Emekli maaşı ne kadar olmalıydı sizce?
Emekli memurum ben. Emekli maaşım 30 milyar olması lazımdı. Çalışanlar 8 milyar artırdı memura. Bizi ona yakın dedi. Şimdi 20 sene emekliler az alıyor. Çalışanlar fazla alıyor. Bizi az. Asgari ücretin beraber oldu bizi.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Başkanım, bu ekonomik krizi böyle devam ederse çöker Türkiye. Türkiye çöker. Böyle devam ederse nüfus kalmadı. Şehirlere akın oldu, doldu. İş yok. Üniversite mezunları boşta. Ondan sonra iş vermiyorlar. Bu şey olur, çöküntüye gidiyor.
Peki, teşekkürler. Var mı sana?
Sorun
Erken seçime ihtiyaç var mı sizce?
var.
Neden var peki?
Yönetim iyi değil.
Olası bir erken seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye.
CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı peki?
Ekrem İmamoğlu.
Hapiste biliyorsunuz kendilerini. Ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Tamam, çıkması lazım. Suçsuz olarak yatıyor içeride.
Başka görüşünüz var mı eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim.
Evet, buyurun. Siz tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Türkan Türkoğlu. 49 senedir ki Almanya'da yaşıyorum ve memleketimi çok seviyorum. Her izne geldiğimde buradan ayrılırken çok çok büyük üzüntü duyuyordum. Lakin son senelerimizde gidip gelmelerimiz çok çok sık olunca burada ben yaşayamayacağımı anladım.
Neden peki?
Ülkem doğasıyla, coğrafyasıyla dört dörtlük.
Olası bir erken seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP. Başka kimse olamaz. Cumhurbaşkanım olarak da Ekrem İmamoğlu'nu istiyorum.
Hapiste biliyorsunuz kendilerini. Ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Çok üzülüyoruz. Bütün dualarımız oradaki yatanlarımız için, onlar bizim canlarımız, bir an önce çıkmasını ve bu ülkeyi normal yönetime almalarını. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurduğu Atatürk'ümün yolunda izleyen insanları ben başta görmek istiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Kartımızla.